Evet. Herkese merhabalar. Şu an e, nereye gidiyoruz?
Yeraltı şehrine, Han ilçesine.
Yeraltı şehrine. Aynen. Sokaklar bak. Kamera dönmediği için böyle. <laughs> Kamera dönmüyor. O yüzden ön kamerayla böyle çekiyoruz.
Alparslan.
Böyle gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Bakın yalan yapmıyoruz. Gerçekler burada. Hepsi de burada. Gerçekler burada, gidiyoruz.
Arkadaşlar ben Beyza demen lazım.
Aha neredeler lan harbiden? Aptal abi. Geldi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Neymiş ora?
Abi değmedi. Yol nasıl beyler geldi.
Ne ora?
Tamam, ben bir önden giderse ben arkadan gelirim.
Oha girilmez oraya. Sonu nereye çıkıyor?
<laughs> Sürpriz.
Ay yok girilmez abi buraya.
Git git. Git abi git.
Yürü lan hadi tu. Gel.
Geleceğim mi?
Gidelim mi? Yürü.
Hadi gel.
Ya bu bir şey olursa Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Işığı yaktınız mı lan?
Herkeste ışık yok mu?
Ben de yok, sen önden. <laughs>
Tamam. Zaten gidebileceğim fazla bir yer yok. Duvarlara çarptı çarptı gelecek.
Efsane. Tüm efsane.
Tövbe tövbe, ben manyak arkamdayım konuşma lan.
Ay. Ay korktum.
Ya öyle şey bakma.
Ay ne oluyor? Ay ne oluyor, ne oluyor?
Gidiyor.
Yukarı çıkmamız mı gerekiyor?
Trafik sıkıştı. Yukarı çıkacağım.
Neredesiniz? Ha orada dur.
Şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkabiliyor musun?
Ya Allah bismillah.
Mahmut Hoca.
Ha. <laughs> Eyvah sıçtık, geri dönün. <laughs> Melis çıkabilecek mi lan? Yazık boyu yetişmiyor. Hadi hadi Melis. Hadi Melis. Kanka kafama. <laughs> Kanka kafama destek atayım mı? Attım kanka attım. <laughs> Şapkam girdi araya. Çıkamayacaksın mı? Çok mu dar?
Alparslan'dan tutun şeyler yap.
Kanka yukarıdan şey yap. Destek al, destek. Destek al lan yukarıda.
Çıkamıyorum. Gerçekten çıkamıyorum.
Çıkarsın ya, niye öyle oldu? Melis. <laughs> Çıkabiliyor musun?
Dur çekil.
<laughs> Dur bir dakika.